Bir sonraki örneğimize bakarsak paralel kenarla alakalı. A B C D paralel kenarında D E doğru parçası ve A B doğru parçasının dik olduğunu söylüyor. Böyle bir e, sembol görürsen, görürseniz arkadaşlar dik olduğunu e, söylemek istiyor. Hangi doğru parçalarının? D E doğru parçası ile A B doğru parçasının dik olduğunu söylüyor. Dik olduğunu söylemek için de doksan dereceyi buraya koymuş zaten, görüyorsunuz. A D E açısının ölçüsüne otuz vermiş. Şuradaki açı. E, D A B açısının ölçüsüne X demiş. D C B açısının ölçüsüne de Y demiş. Ama biliyorsunuz bu bir paralel kenar. A açısı ile C açısı karşılıklı olduğu için aslında eş açılar. E siz burada hemen şunu yapabilirsiniz. Şimdi burada bir E noktası var. E noktasında bir doğru üstünde kaldığı için e, burada oluşan açı doğru açı. Bir kısmını doksan verdiyse diğer kısmı da arkadaşlar şuradaki kısımda kaç derecedir? Burası da arkadaşlar doksan derecedir. Ee, bir kısmını doksan verirse diğeri de doksan olmalı. Çünkü tamamı yüz seksen oluyor. Şimdi bakın bu kısımda bir tane üçgen var. Görüyorsunuz. Dik bir üçgen var. A E D üçgeni veya D E A üçgeni de diyebilirsin. Bakın bu dik üçgen çünkü bir açısı doksan derece. Dik bir üçgen. Bir açısı otuz derece, öteki açısını vermemiş X. O zaman üçgenin iç açıları ölçüleri toplamı yüz seksende. Ne yaparsın? otuz ile doksanı toplarsın. yüz seksenden çıkartırsın ve X açısına ulaşırsın. otuz ve doksanın toplamı yüz yirmi yapar. yüz seksenden çıkartırsam X eşittir altmış derece. X altmış ise e, buradaki A B C D paralel kenarı arkadaşlar görüyorsunuz şu en başta şöyle verdiği şeklim paralel kenar zaten söylüyor. O yüzden karşılıklı açı ölçüleri eşit. A açısıyla hangi açı karşılıklı? C. O zaman buradaki C açısındaki Y kaç derece olmalı? O da altmış derece olmalı. Bakın aşağıda da görüyorsunuz. Şimdi altındaki soruya da bir bakalım. Yandaki A B C D yamuk. Hani nerede yamuk? Bakın A B C D. Şu arkadaşlar yamuk. Görüyorsunuz. Bunun yamuk olduğunu söylüyor. K B C D paralel kenar. K B C D'yi de başka bir şeyle gösterelim. Yeşille gösterelim bakın. K B C ve D. K B C D paralel kenar. Onu da gördük. E, D C B açısının ölçüsünü yüz yirmi derece vermiş. D A K açısının ölçüsünü A açısını altmış derece vermiş. A D K açısı X'i soruyor. Şimdi arkadaşlar paralel kenarda karşılıklı açı ölçüleri eşitti. O yüzden e, buradaki D K B C veya K B C D paralel kenarında K açısı ile C açısı karşılıklı olduğu için bu açıda kaç derece olmalı? yüz yirmi. Buradaki K noktasındaki şuradaki tüm açı doğru üstünde kalan doğru açı. O yüzden tamamı yüz seksen olmalı. E bir kısmı yüz yirmi ise diğer kısma kalan açı da kaç derece olmalı? Şu kısımdaki açım altmış derece. Çünkü yüz yirmi ve altmışın toplamı yüz seksen yapmalı. E peki o zaman bakın burada bir üçgen var. Görüyorsunuz. Hmm, maviyle gösterelim. A D K üçgeni de diyebiliriz. Şuradaki üçgeni görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu üçgen, e, bu üçgende üç tane iç açı var. X, altmış ve altmış. Üçünün toplamı yüz seksen yapmalı. altmış ve altmışı toplayın ve X'i. X artı altmış altmış daha yüz yirmi. Bu üç tane açının toplamı kaça eşit olmalı? Üçgenin iç açıları ölçüleri toplamı yüz seksendi hatırlarsanız. yüz yirmiyi karşıya atıp yüz seksenden çıkartırsam X açısı kaç derece yapıyor? altmış. Bakın burası da altmış, burası da altmış, burası da altmış. Yani tüm açıları altmış derece olan bir üçgen var karşınızda. Eşkenar üçgen olduğunu aslında söyleyebiliriz. Hem, bu aşağıdaki yaptığı çözüm yoluna bakarsak onun için de şöyle bir yol izleyebiliriz. Bakın e, paralel kenarda karşılıklı açı, e, karşılıklı kenarlar paralel ve eşitti. Eşit uzunluktaydı. Yani C B uzunluğu ve D K uzunluğu karşılıklı olduğu için eşit uzunlukta. Başka karşılıklı açılar e, eşti. O yüzden K açısı ve C açısı aynı. Burası da C açısı yüz yirmi olduğu için burası da yüz yirmi. Bu kısma da altmış kalmıştı. Bakın şimdi buradaki üçgende, demin söylediğimiz üçgende e, tabandaki açılar altmış ve altmış. İki açısı bu şekilde aynıysa o zaman bu üçgen nasıl üçgendir? İkizkenar. O zaman buradaki D K kenarı ile A D kenarı arkadaşlar eşit olmalı. İkizkenar olduğunu söyleyeceğiz. Ondan sonra da zaten aynı şekilde üçgenin e, iç açıları ölçüleri toplamında e, buradaki x açısını altmış derece olarak tekrar bulabiliyoruz.
Şimdi çocuklar yeni bir şeklimizle karşı karşıyayız. Dikdörtgeni işleyeceğiz. İç açılarının her birinin ölçüsü doksan derece olan paralel kenara dikdörtgen denir. İç açılarının ölçüsü doksan derece derken ne demek istiyor? Bakın burada bir A B C D paralel kenarı var. Görüyorsunuz. İç açılarından D açısı, A açısı, B açısı ve C açısı doksan derece. Tüm iç açıları doksan derece olan paralel kenara dikdörtgen denir. Ne demek istiyor? Paralel kenar bütün iç açıları dik açı olacak şekilde oluşturulduğunda bir tane dikdörtgen elde edilir. Yani dikdörtgen paralel kenarın özel bir hali. Tüm iç açıları eşit olduğunda ve doksan derece olduğunda bu nasıl bir şey oluyormuş? Dikdörtgen oluyormuş. Dikdörtgenin e, aynı zamanda paralel kenar gibi karşılıklı kenarları paralel olur. Yani buradaki A D kenarı ile B C kenarı paralel arkadaşlar. Görüyorsunuz nasıl duruyor? Kesişmeyecek şekilde ve arasındaki mesafe değişmeyecek şekilde bu şekilde duruyor. Paralel ve eşit uzunluktadır. Karşılıklı iç açıları da eş görüyorsunuz. A açısı ve C açısı, B açısı ve D açısı karşılıklı ve açıları eş doksan derece. Aynı zamanda köşegenleri de birbirini ortalar. Bunu aşağıda daha iyi göreceğiz. Paralel kenarda da hatırlarsanız köşegenler birbirini ortalıyordu. O halde dikdörtgen özel bir paralel kenardır diyebiliriz. Her paralel kenar bir yamuk olduğundan dikdörtgen aynı zamanda özel bir yamuktur da diyebiliriz arkadaşlar. Evet, altta daha detaylı olarak göreceğiz şimdi. Bunun için bir sonraki videoyu takip edin. Daha e, uzun bir süre dikdörtgen konusuyla ilgilenelim.